Burada büyük bir sıkıntı var. Zaten kötü bir insanı şöyle bir şey söyleyeyim bak, temiz kalpli misin? Diyelim temiz kalplisin. Hak etti. Ağzının payını yapıştırdı. Yapıştır burada kötü. Şeytan bu. Böyle olur mu?
Merhabalar Zafer Hocam.
Merhabalar Mücahidim, merhabalar.
Nasılsınız hocam?
Eyvallah Mücahidim, iyiyim, şükürler olsun.
Ne güzel. Kötü insanlardan nasıl korunacağınızı biliyorsunuz.
Evet.
Tabii ki iyi olursunuz.
<laughs> Evet. Önce bilirseniz korunabilirsiniz. Önce hasta olduğunu bilelim.
İşte biz bilmediğimiz için
Tabii ne yapacağını bilemiyor. Mesela bir kötü olmakla ilgili bir şey daha söyleyeyim mi hemen bak. Kötü olduğunu birinin nasıl anlarız biliyor musun? Kontrol sorunu vardır. Ne demek? Kontrol etme bağımlısıdır. Senin hayatını, senin seçimlerini, her şeyi kontrol etmeyi ister. Kontrol edemediğinde de sinirlenir sana. Bana niye sormadın der. Ya 10 tane sordum, bir tane de sormadım yani. Sen ne sinirleniyorsun bu kadar? Burada kritik konu senin ona sürekli danışman gerekiyormuş, zorunluymuş gibi. Ve bunun için de sürekli düşünceli ve kibar numarası yapar. Gerçekte düşünceli ve kibar numarası yapmaz. O birileri yönetmekten zevk alıyor. Yoksa sana destek olmak değil amacı. Kontrol yoksa, yaptığı yanlışlıklardan zevk alıyorsa kesinlikle kötüdür birisi. Bunu savunmuyor olması lazım.
yani yanlışından pişman olması en azından lazım.
Doğru, doğru, doğru.
Yoksa arkasında duruyor hala.
Pişmanlık, tabii pişmanlık yoksa geçmiş olsun Mücahit. Geçmiş olsun. Gitti. Ve senin hayatını da zehirleyecek. Bak bu kötü insanlar senin hayatına zehir bulaştırıyor. Böyle mürekkep damlatır gibi.
Hocam pişmanlık mahkemede yani yasalar önünde bile bir karşılığı olan bir şey.
Karşılığı tabii. Pişmanlık yasası diye bir yasa var ya. Ya bak bu laf var ya, böyle ünlüler konuşuyor, uzmanlar konuşuyor, böyle boş boş konuşuyorlar. Ben çok üzülüyorum bu insanlara. Ben geçmişteki hiçbir hatamdan pişman değilim. Öyle yaşanması gerekiyordu, yaşandı. Kötüsün o zaman. Ne demek pişman değilim ya? Pişman ol abi, pişman ol ya, pişman ol. Hepimiz pişman olacağımız şeyler yaptık, yaşadık.
Bu bir eksiklik gibi görülüyor ama.
Değil ya, eksi insan sen nasıl pişman değilsen aynı hataları sürdürülebilir şekilde yapmaya tekrar edersin. Yani sen o zaman bunları yapmayı istiyorsun Mücahidim. Yani sen kötü olmak istiyorsun demektir bu.
Hocam gururla acaba bir alakası var mı?
İşte bak onu diyeceğim. Adam bundan yaptığı hatalardan gurur duyuyorsa, arkasında duruyorsa kötüdür. Durmaya, durmaya. Yani çok sıkıntılar var, çok. Bir de bu sosyal medya çıktığından beri insanlarda kötülük oranı arttı. Bak Philip Zimbardo. Bu Milgram, Stanley Milgram diye bir adamın otorite itaat deneyi diye bir deney var. Orada insanların nasıl kötüleştiğini gösteren bir çalışma bu. Çok güzel bir çalışma. İçeride bir adam var.
Diyorlar sana 100 dolar vereceğiz. Buna elektrik ver. Ya bir şey olmaz ver, bir şey olmaz. Tamam mı? Ondan sonra çoğu insan vermiyor. Sonra biri geliyor diyor ki vermek zorundasın. Kural bu. Sen böyle anlaştık biz senden elektrik ver. Birinin sözünü yapıyor olmaktan dolayı vicdanı rahatlatıp basıyorlar elektriği. İçerideki oyuncu da bağırıyor elektrik veriliyor gibi. Öldüresi elektrik veriyor herkes. Bu Das Experiment diye bir film de vardı. Deney diye bir film var. Bilimsel olarak da yapıldı. Onun filmini çektiler. İnsanlar iki gruba toplayıp ayırdılar. Birilerine mahkum olacaksın, diğerlerine de gardiyan olacaksın dediler. Birden gardiyanlar kötüleştiler. Ya bu böyle işte bu ne biliyor musun? Arkasında durma işte bu. Gururuma yenildim işte bilmem ne. Öyle yapamazsın yani. Öyle gurur bunun bedeli olur. Burada büyük bir sıkıntı var. Zaten kötü bir insana şöyle bir şey söyleyeyim bak, temiz kalpli misin? Diyelim temiz kalplisin. Kötü insan geldiğinde garip bir tedirginlik, rahatsızlık olur senin. Yani kötü bir insanın yanındayken kişi tam da rahat olamıyor. Bilinçaltı bir rahatsızlık hissediyor.
Anlıyor yani onu.
Anlıyor tabii. Ya üzüntü çok hayırlı bir duygu. Kendine üzüldü. Yani kendi hatalarına üzülme. Keşke yapmayaydım yani ne gereği var? Yapmasaydık yani bu lafta demeseydik. Hani gerek var mı? İyi ki de dedim. İyi ki dedin. Oh canıma değsin. Hak etti. Ağzının payını yapıştırdı. Yapıştır burada kötü. Şeytan bu. Böyle olur mu? Üzüleceksin, pişman olacaksın. Moralin bozulacak. Kendini yargılayacaksın. Diyeceksin ki böyle. Bu sosyal medya çıktığından beri insanların içinde kötülük düzeyi arttı. Rahat rahat iftira ediyor insanlar. Rahat rahat yalan söylüyor. Rahat rahat böyle onu küçültücü hareketleri yapıyorlar. Çok, bak ben sana söyleyeyim mi? Şu dönemin en büyük kötülük aracı iftira. Bunu benim fikrim yani bu. Bence iftira etmek şu an son dönemin en büyük kötülük aracı. Herkes birbirine iftira etmekten öldü. Ne iftira ediyorsun ya sürekli?
Ya iftira çok ağır bir şey aslında. Hani dedikodu, gıybet, arkasından konuşma, var olan bir şeyi konuşmaktan daha öte, daha ağır bir şey, olmayan şeyi söylüyorsun insanlar hakkında.
Aslında gıybeti de yumuşattılar. Yani böyle tatlı bir şey gibi gösteriyorlar şu dönemde. Gıybet neden yanlış biliyor musun? Olmayan bir şeye kapı açtığı için.
Yani aslında gıybet ede ede iftiracı oluyor bir insan. Mutlaka ekleyip çıkarıyoruz. Dedikodu yap, dedikodu yap. Hem kendi işine gücüne odaklanmıyorsun, hem de iftira etmek için zemin hazırlanıyor. O yüzden iftira şu anda en büyük insanlık suçlarından birisi yani. Karşı tarafın namus hakkında iftiralar, iffet hakkında, uzmanlığı hakkında, mesleği hakkında, yaşam tarzı hakkında, kazancı hakkında, parası hakkında, özel hayatı hakkında, evliliği hakkında, çocukları hakkında. İnsanlar birbirine neler söylüyorlar, inanamazsın Mücahit'im. Yine uzmanlar da yapıyor bunu. Yani uzman olmak, bak bir adamın klinik psikolog olması onu iyi bir insan yapmaz. Ahlaklı da yapmaz. Yani iyi insan olmak için bunları bilmeye gerek yok. İyi insan olmak için üzül, yaptığına pişman ol yeter. Pişmanlık duygusu burada çok işe yarıyor.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah Mücahit, eyvallah.
Kötüleri konuştuğumuz iyi bir videonun daha <laughs> sonuna geldik.
<laughs> Sonuna geldik. Eyvallah, güzel.
Görüşmek üzere hocam. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz Mücahit'im. Eyvallah.